Bebek kaç aylık? Konuşsana Feraye.
En baştan bilseydin hamile olduğunu söyler miydin abime? Söylemezdin. Söylemezdin işte yani. Cemile giderdi. Anlatırdı Vural her şeyi. Vural sizin peşinize düşerdi. Sonra abimle ben de...
Okan sus.
Sen de abim gibi yapmak zorundasın. Yoksa sevdiğin adamın dar ağacını kendi ellerinle kuracaksın.
Yüzüme bak. Yüzüme bak. Gözlerimin içine bak. Bizim çocuğumuz değil mi? İkimizin çocuğu. Hı? Ondan böyle sus bağlıyorsun. Hı? Öyle mi Feraye?